BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Şahane bir ilk yarıyı geride bıraktık. Galatasaray 2-0 önde Osimhen'in atmış olduğu gollerle The Football'da devre arasına Gökhan Dinç ve Bışar Özbey ile beraberiz. Beyefendiler yayına hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Başlarken herkesten ricamız yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması.
Evet Bışar, karşılaşmanın ilk yarısıyla ilgili ne düşünüyorsun? Galatasaray çok coşkulu, çok istekli başladı ve 3. dakikada Osimhen'in de golü gelmişti. İlk yarıyla ilgili görüşlerini alalım.
Şimdi Samet, maça gerçekten Galatasaray muazzam başladı. Daha dakika 3 Galatasaray geldi. Lemina ile, hatta Sané'nin muhteşem başlangıcı. Lemina topu kaptı. İnanılmaz verdi bence Osimhen'e. Çok sakin bir şekilde. Biraz Galatasaray'ın Tottenham'a karşı attığı gol vardı hatırlarsan.
Aynen, aynen.
Orada pis burunuyla böyle kenara doğru vurmuştu. Bu sefer yerden sektirerek muazzam vurdu. Top böyle seke seke gitti. Ağlaya ağlaya gitti. Galatasaray golü attı. Peşine 7 ve 8. dakikada iki tane aynı pozisyon. Sağdan ortalar. Aha 2'yi bulduk dediğimiz ortalar. Osimhen'in darbeli vuruşları. Kalecinin böyle aptala döndüm falan derken tutamayışları ama hani böyle dokundu, çıkardığı toplar. Müthiş başladık. Çok iyi önde pres. Asla pozisyon vermiyoruz. Dakika 28 yanlış hatırlamıyorsam Jakobs soldan geldi. İçeriye kesti. Osimhen geldi, aldı. Kaleciyle baş başa vurdu. Kalecinin üzerinde kaldı. Kalecinin hatta bacak arasında kaldı. Yine dakika 33. Asıl bence mükemmel gol burası. Yani Osimhen'le Yunus aynı anda biri soldan biri sağdan kaleciyi tost ettiler. Kaleci aman yandım Allah derken topu sol beke attı. Ya Yunus sen nasıl bir adamsın? Ulan Allah seni doğuran anaya uzun ömürler versin. Hakikaten sana bin kere helal olsun. Şer bildiğinde hayır, hayır bildiğinde şer. İlkay oynamadı üzülüyoruz derken Yunus'un o önde baskı pres gücü ki maçın önünde beraber konuştuk bunu abi. Gitti sol beki bırakmadı. Sol bek ortaya gidiyor, onun peşine gidiyor. O gidiyor gidiyor, herif gitti Osimhen asist yaptı. O asist aslında Yunus yaptı. Ve Osimhen, onu da tebrik ediyorum. Abi son 7 Avrupa maçında 7. gol. 3. Şampiyonlar Ligi maçında 3. gol. Sakin sakin topu kenara çekti. Hop ağlarla buluşturdu. Orada o kadar sakin kalmak kolay değil.
Osimhen ilk maç oynamadı.
Mükemmeldi.
İki maçta 3 gol.
İki maçta 3 gol. Gerçekten muazzamdı. Dakika 39'da çıkarken Şalai'yi kaptırdık. Bir tehlikeli geldiler. Hoge tam vuracakken Torreira bozdu. Dakika 42 ya da 43'te Yine topları direkten döndü.
Direkten döndü.
Sane 20-30 dakika uyurken neden sahada olduğunu ki fizik olarak bence çok iyi karşılık veriyor. 70 metre top sürdü. Mükemmel öteledi. Osimhen'den beklediğimiz 3. golü göremedik. İlk yarı harikaydık. Allah nazardan saklasın. Öyle diyelim.
Gökhan abi sen ne düşünüyorsun ilk yarıyla ilgili? Sen 3-0 sanırım skor tahmininde bulunmuştun.
3-1 demiştim ama ben şöyle <laughs> ya eğer Osimhen Sané'nin asistini çalmasaydı ben sana söyleyeyim 3-0'dı maç yani ilk yarısı.
3-1 dedin. Hemen yine tutturuz. Skor farkını tutturdun. 3-0 oluyordu. Tabii. Hauge de karşı karşıya kaçırdı.
Benim beklediğim aynen 3-1 olacaktı.
O da olsa 3-1.
Şimdi benim beklentim beklediğim gibi başladı. Ön alan baskısını Yunus mükemmel yaptı. Galatasaray taraftarının gücüyle inanılmaz bir 45 dakika oynadı. Bu takımın neden Avrupa'da başarılı olduğunu görmemiz için sisteme bakmamız lazım. Galatasaray'da Okan Buruk bu sistemi bu oyuncularla zaten mükemmel oynaması gerekirken o mükemmelliği bozmadan devam ettiriyor. Bodo'ya gelince Bodo mücadele gücü yüksek, top bende kalsın diyen bir takım, top bizde kalsın aman abi bir şekilde yaparız dedi. Onları oynamaya çalıştı ama ön alanda yaptığın baskılar hatayı da beraberinde getirdi. Helal olsun sana, helal olsun sana Yunus, helal olsun sana Osimhen, helal olsun sana Sané. Bakın ben uzun zamandır Sané'nin maçın ilk yarısının son dakikalarında attığı deparı o kadar kaliteli. Bak her vuruşu kalite kokuyor. Adam eksiltti bir tanesini, bir diğerini daha eksiltti. Ya dedik ki son pası herhalde veremeyecek falan. Abi böyle bir pas yok.
Çok iyi yapalım.
Bu adam yani normal şartlar altında buraya Türkiye'ye, Galatasaray'a falan gelmez.
Tabii. Müthiş bir iş.
Sané'den daha bekleyenler. Daha çok tokat yiyeceksiniz Sané'den. Bak daha çok tokat yiyeceksiniz. Bunlar iyi günleriniz. Bak maşallah dediğim iki gün yaşamıyor. Tövbe estağfurullah. İlkay sakatlandı ama aldığım duyumlar öyle korkulacak gibi değil. Ama hani yine de resmi açıklamayı bekleyelim. Net söyleyeyim şunu. Bu Galatasaray'ın karşısında kimse duramaz kardeşim.
Normal üçlü gidelim yani.
Eintracht Frankfurt o kadar atmış. Bir daha da bu kadar kötü göremezsiniz Galatasaray'ı. Bir daha bu kadar kötü oynamaz bu Galatasaray. Bak ikinci yarıda ne olacak biliyor musun?
İstatistiklerimizi hazırlayalım. İstatistik.
Bak ikinci yarıda ben ne dedim burada? Dedim ki ilk yarıda golü bulalım. Erken bulalım golü, oyun sistemlerini bozalım. Yok kardeşim.
Dakika 3.
3'te bulduk ama oyun sistemlerinden vazgeçmediler ha. Bak oyun sistemde güçleri yetmiyor. Bu takım ancak bu kadar oynar. Bodo bu Galatasaray'a karşı 55 bin kişi, 60 bin kişi, kaç kişi varsa statta onlara karşı oynayabileceğinin maksimumu bu kardeşim. Daha fazlasını oynayamaz. Bir tane topları direkten döndü. Tamam abi 2-1 mi? 2-2 mi oldu? 3-2 olur. 3-3 mü oldu? 4-3 olur. 5-3 olur, 6-3 olur ama bu maçı Galatasaray bırakmaz.
Bak çok coşkuluyuz, inanılmaz iyiyiz. Ama iki tane iyi uyarı var. Direkten dönen top %100 Hauge'nin kaçırdı. Demek ki gol bulabilirler. O yüzden disiplini bozmak yok, şımarmak yok. Ayaklar yere basacak, rakip ciddiye alınacak, yeteneksiz olabilirler.
Molde'de de yeteneksizdi ama atabilir bak. Tottenham'ı attılar. Doğru mu? Slavia Praha 2-0'dan geri gelip 2-2 yaptılar deplasmanda.
Tottenham'a da 2-0'a düşer.
O yüzden sakın şımarmak yok. Disiplini bozmak yok. Tamam mı? Öne de geçselerdi.
Duayı eksik etmek yok.
Tabii.
Bak şimdi izleyicilerimiz yazmış.
Lütfen.
Bence bu yayını da dualarla bitirin diyorlar.
Abi dualarla gideceğiz ama takım da disiplini asla bozmayacak. Önde baskı pres devam. Bak ikinci yarıya çıktın. İlk yarıdaki gibi bir tane dağıttın geçmiş olsun. Dağılırlar. O yüzden Okan Hoca bunun kralını zaten anlatacaktır. Ya Okan Hoca sakın bak şımarmak yok. Tabi bak şu olabilir.
Şımarmaz.
Tempoyu ritmi düşür. Okey. Düşürmen de gerekir. Ama 45-50 arası bir tane adamlar çıkacak. Onlar da hareketli başlamak isteyecek. O anda attın bir tane geçmiş olsun.
Tabii. Bir şey atamadım.
Darmadağın olurlar. Sen de Frankfurt faciasını atlatmış olursun Allah'ın izniyle.
Şimdi şöyle bir takım abi Bodo 2-0 geriye düşmesine rağmen hala topla oynayan, topa sahip olan ve hala iyi oynayan bir takım izliyoruz biz aslında.
Evet.
Mesela
Disiplinli diyelim. İyi oynayacak kapasite de bu o takım değil. Bakın.
Galatasaray'ın deplasmandaki Frankfurt maçını düşün abi.
Yani %100 golü kaçıran hangi takım? Osimhen kaçırsa şişe takarlar adama.
Abi şöyle
Tabii.
Icardi kaçırsa o zaten sen bitmişsin, kariyerin bitmiş kardeşim derler bu ülkede.
İstatistik hazırlayalım, istatistik.
Yani araya giriyorum ama tamam bu takım zaten hep böyle oynayacak kardeşim.
Yok yok abi.
60'ta da böyle oynayacak.
Oynuyorlar abi, kötü.
70'te de 3-0'da da 4-0'da da 5-0'da da böyle oynayacak bu takım.
İyi oynuyorlar.
Bak nasıl bu bakıyor bak bak.
<laughs> Masayı
<laughs>
Coştu, coştu.
kırma.
Demin vurdum ödüm koptu yemin ediyorum.
Masayı kırma abi.
Bak bu takım
Abi ilk yarıda gol beklentisi 2.17. Rakip ceza sahasında topla buluşma 16. 7 şutun 5'i isabetli ve topu tabii topu da Bodo'ya bırakmış Galatasaray.
30 dakikada 6 şut yanılmıyorsam 30 dakikada. Yarım saatte 6 tane pozisyon.
Abi topu alıp evlerine mi getiriyorlar? Bir yerlerine kına olarak mı dövme mi yapıyorlar? Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Biz 2.17 gol beklentisiyle oynuyoruz. Bu attığımız golden daha fazla beklenti demek. Çok verimli oynuyoruz demek. Gel kuru kuru topu alsınlar. 5 kere ceza sahamıza girmişler. İstedikleri kadar toplu oynasınlar. Oyun bizim oyunumuz. Çok güzel topu tutuyoruz. Tutuyorlar. Çok güzel kapıyoruz. Gollerimizi hep kaptığımız toplarla. Daha bunu daha çok yapacaklar. Bütün ezberleri bu. Bütün ezberleri bu ama biz önde baskının kralını yapıyoruz. Belki Avrupa'daki en iyi takımlardan bir tanesiyiz. Kapıp kaleye gitmekte. Kapıp gidiyoruz abi. Kapıp gidiyoruz. Galatasaray şahane oynuyor. Bizim de izleyicimiz şahane. Organik 15.000 kişiyi geçtik.
Yedekleri getirelim.
Lütfen herkesten abonelik istiyorum. Galatasaray'ın bugünkü oyununa layık olarak bize de BTV'ye şöyle bir gümbür gümbür abonelik istiyorum sizlerden.
Evet Gökhan abi, ikinci yarı Galatasaray neler yapmalı?
Oyun şu anda kimseyi çağırmıyor abi.
Çünkü ama bazı işaretler var.
Ne yapmalı biliyor musun?
Bazı işaretler var abi.
Hayır yok. Abi ne yapacak? Sonuçta bu ya kardeşim şu anda oyun bir değişiklik beklemiyor.
Mesela şöyle abi, ama Şalay
Hayır abi. Şalay malay yok kaptırdı çıkarken kaptırdı. Yapacaksın abi futbolu hata oyunu. Yapacaksın. Şu anda hiçbir değişiklik yok. İlk yarıdakinin aynen oyuna devam. Ha ne olur biliyor musun? Osimhen, Sane bakarsın 3-4 olur 5 olur. O zaman mesela Osimhen'i çıkartıp Icardi'yi alırsın. Şuraya bak. Konuştuğumuz şeye bak. Yani Osimhen'i çıkart Icardi'yi al. Ne zaman? 3-0 4-0 olduktan sonra. Belki Sara ister Sane, Yunus. Yunus'u bu tarafa atarsın Sara'yı. Bunların hepsini rotasyon için, riske girmemek için olabilir.
Bir kişi hakkım var benim bence.
Bir ihtimal. Şimdi Galatasaray takımının en çok koşan oyuncusu Gabriel Sara. Ve Galatasaray takımının geçen seneden beri 15 galibiyet üst üste alan merkez oyuncusu Lemina Torreira Sara. Böyle bir alışkanlık var.
Evet.
Tamam mı? Orada bu ikinci yarıya daha diri çıkmak adına Barış da iyi gitmiyor. Böyle bir Barış Sara değişikliğiyle Yunus'u sol öne, Sara'yı merkeze bir hakkım var benim. Bunu yapabilir hoca.
Ya şu anda hiçbir şey çağırmıyor abi. Oyun mis gibi gidiyor.
Barış çok iyi gitmiyor abi.
Harika oyun oynuyoruz. Barış birazcık abi bir takımın da bütün üç uç elemanları muhteşem oynayacak değil ki.
Değil ama
Yunus iyi oynuyor. Sara iyi, Sané iyi oynuyor. Osimhen iyi oynuyor. Barış da varsın, oynamasın. Ama ikinci yarıda, ilk 45'ini söylüyorum. İkinci yarıda bir varlık yap. Şöyle bir ben de buradayım de Barış.
mesela sana diyor.
Yani ben de buradayım de. Sané diyor. Ya herif 45 dakikanın 30 dakikası top oynadı. 15 dakikası o yoktu o sahada. Ama 30 dakikada öyle güzel şeyler yapıyor ki. Maçın başında, ortasında, bak maçın ilk devrenin başında, ortasında, sonunda.
Savunmaya geliyor.
Aralarda bir 10-15 dakika yok Sané. Ama varsın olmasın abi. Sané bir koşu yapıyor. Baba o koşuyu, bak o koşuyu Türkiye'de, o şartlarda sonunda o kadar güzel bir pas verebilecek Türkiye'de o standartta bir oyuncu yok.
Tabii.
Yok.
İvme yüksek, nabız çok yüksek artıyor.
Abi ivme yüksek, nabız yüksek.
Nabız çok yüksek artıyor. O sakinlik, o dinginlik tam Osimhen'in önüne.
<coughs> Arkandan şarj geliyor kardeşim. Bozmaya çalışıyorlar.
Tam Osimhen'in önüne şahane.
Topla beraber rakibin önüne geçiyorsun. En kötü ihtimalle sarı. Birazcık daha ilerlersen kırmızı gösterme şansın var. Herifi de korkutuyorsun. Aldın bir tanesini geçtin. Bir tanesini de arkasına aldın. Önüne geçtin, arkana aldın. Bir daha bir tak diye bıraktın kardeşim. O Osimhen onu atsa var ya
3 oluyor ya.
bence ya 3 oluyor, bitiyor maç.
Acayip bir şey oluyor. Bitiyor.
Çek fişi bitir işi.
Ve şunu da unutmayalım, Osimhen'in pozisyonu daha var. Rakipten seken top
Evet.
Onu diyorum.
Osimhen'in önünde kaldı.
Jakobson açtı.
Evet.
Tabii Jakobson açtı.
Jakobson açtı.
O da ne?
Önünde kaldı. O %100'lük gol biliyor musun?
İlk 10 dakikada iki kafası var.
Ya Osimhen ilk yarı 4 tane atabilir.
İki kafası var bir de.
Hadi kafalar da hediyem olsun.
İki kafa şutu daha var.
Bak kafalar hediyem olsun. 4 tane atabilir Osimhen.
Peki Galatasaray'ın defansif anlamda dikkat etmesi gereken noktalar neler Bışar?
Acayip bir şey olacaktı yani.
Biraz da oralara doğru gidelim.
Çıkarken top kaptırmamamız lazım. O saçmalıklara bir kere girdik. Şalay bir ters kademeye gireyim dedi. Manasız bir şey oldu.
Kademeye girdi ama çıkaramadı topu.
Uzun atacaksın. Uzun atacaksın abi. Bazen duvara gibi vursun gelsin. Sıkıntı yok. Kaldı ki sen takım olarak uzunsun. Barış'ın var önde ikinci uzun topu alabilecek. Osimhen'in var alabilecek. Vur abi uzun gerekirse yani. Orada saçma sapan topla çıkayım triplerine giriyoruz. Hiç bunlara gerek yok. Daha realist, daha gerçekçi olalım. Ama onun dışında bazen rakibe Başakşehir muamelesi çektik.
Teknik direktörün fotoğrafını koyalım.
Yani bayağı rakip yarı sahaya yığdık. Tamam mı?
Teknik direktörün fotoğrafı.
Bayağı yarı sahaya yığdık. Onlar da hani top bizde kalıyor biz oynuyoruz. Yok Galatasaray bizde oynuyoruz da diyebiliyor yani. O yüzden zaten %50-50 gidiyor toplu oynamalar. Ama Galatasaray toplu oynamanın yanında Ben önde baskı pres yapıyorum diyor.
Eşit.
Sende o yok diyor.
Tabii. Onlar da yok.
Ben de korkunç bir pres gücüyle yapıyorum diyor. Bitmiyor benim pres gücüm diyor. Yani pil markası olmaz. Duracell pil gibi anasını satayım Galatasaray'ın ön tarafı.
Tabii. Osimhen'i, Yunus'u,
Yemin ediyorum ya. Abi yok öyle yani, Galatasaray'ın ön tarafı Duracell pil gibi. Abi bir dakika durmaz Yunus, sen ne yapıyorsun ya?
Osisel.
Zaten gol olduktan sonra yere çöktü.
Tabii
Yere
Evet evet abi.
yoruldu.
çöktü, dayanamadı.
Evet.
Çocuğun dili çıktı ya.
Abi kolay değil yani. Kolay değil bunlar.
Arkadaşlar anlık olarak 12.500 kişiyiz.
Abonelik.
Bodo Glimt teknik direktörünün maçın başında hemen bu görüntüsünü var, onu getirelim.
Görüntüsü var ama arkadaşlar. Haydi abone olun Galatasaray'ın şu coşkulu oyunu için.
Evet.
12, 12, 268 bine doğru gidelim. Hadi izleyenlerimizin yarısı abone değil arkadaşlar ya. Gümbür gümbür şöyle bir abone olun. Şu taraftarı görüyorsunuz mu? Bak. Teknik adamın kulağını tıkatmışlar.
Birisi sağ, birisi sol.
Bir de nereye bakıyor biliyor musun?
İkisi de
5 yıldıza bakıyor biliyorsun. <laughs> 5 yıldıza bakıyor baba.
iki kulağı da tıkatmış.
İki ya tıkatır abi. Galatasaray taraftarı tıkatır. Ya bu Fenerbahçe taraftarı için de söylenebilir. Beşiktaş taraftarı da için de söylenebilir. Ama Şampiyonlar Ligi seviyesinde buralara gelen her takım, Galatasaray'ın karşısına çıkan her takım burayı bir cehennem oluyor. Gerçekten orayı cehenneme çeviren Galatasaray taraftarına da kocaman alkış. Maçtan önce yaptığınız koreografiyle ilgili de arkadaşlarımız maç sonu yayınında görseli gösterecekler.
Büyük iş abi. Taraftar acayip.
Taraftar inanılmaz. Galatasaray çok iyi. Okan Hoca çok iyi. Yedek kulübesi mükemmel. Bakalım var mı oyuna giren? Çıkan henüz daha yok.
Galatasaray Singo ile İlkay'ın eksikliğini hissediyor mu abi ilk yarıda?
Abi bak Sing oyununu hissediyor ama bak şer bildiğini hayır, hayır bildiğini şer.
Hayır. Hayır.
Abi Yunus orada o baskı gücünü attırdı abi.
Ben ne İlkay'ı,
İlkay'dan daha mı iyi baskı yapıyor?
Ona şüphe yok canım.
ben şöyle söyleyeyim.
İlkay akıl katar ama.
Ben ne İlkay'ı ne de Singo'yu aradı Galatasaray diyorum. Belki birazcık Barış Alper evet düşük tempoda kaldı. Bu yüksek tempolu oyunun yanına bir şöyle süs olarak, kenar süsü olarak gelemedi. Belki orada bir değişiklik yapılabilir. Başka türlü bir ilerleyen dakikalarda ama henüz değil.
Kabal 07. Kabal 07. Sané'nin sağdan yaptığı 0-100 driplingi asistle sonuçlandırılmaması yazık oldu. Emel bu Galatasaray Fener'e elik eder. Mehmet Emin Kartal Bodo'ya verilmeyen penaltıyı Karaoğlan Fenerbahçe'ye verdi. Luis Lemina muazzam oynuyor. Barış yeni etkisiz. Umut 03-33 Barış Alper yine oyunda yok. Sürekli topları eziyor. Ataklarımızı kesiyor. Kullandığı olumlu bir top yok. Savunmada kademesi hiç yok. Nazım Güngör Altın Ayar Kimya'da gece vardiyası sizi takip ediyoruz. İyi yayınlar, çalışma arkadaşlarıma selam söyler misiniz demiş. Selamlar. The Özberk. Bodo geriye düştü. Hiç değişiklik planları yok. Planları ne? Salazar Chosen, Bışar ve Samet adamdır. Gökhan Dinç adamın dibidir demiş. Serkan Doğan, Allah aşkına şu Barış kazması hakkında bir yorum yapın. Kimden torpilli?
Kazma demeyelim. Bu arada UEFA'ya göre Galatasaray %52'ye 48 topla oynamada önde.
Eğitim.
Bizdeki skorlar şeyler farklı istatistikler.
Gökhan abi 5-1 yeneriz desene, kahin gibisin be abi, dediğin olur be abi, hadi 5-1 yeneriz. Fatih Aslan teşekkürler. Fırat Halıcı, sevgili Gökhan Dinç bunun bir Şampiyonlar Ligi maçını olduğunu anlamalı, topun değerini bilmeliyiz, topun bizde kalması için Sara girmeli mi? İyi yayınlar. The Özberk kart yok, saçma faul yok, düdükler az, öğrenin ya demiş. Levent Yalçın, <clears throat> Ümit Özat Bodo'yu öve öve bitirememişti 10 dakikadır dedi. Sinan Erkiner, Barış ve Jakobs tarafı aksıyor. Berk Ceylan, stat'tan yazıyorum. Herkes rahat olsun. 4-0 biter inşallah. Burada ortam süper.
Abi statta bizi mi seyrediyorsun be kardeşim?
Ultraslan olarak yine üstümüze düşeni fazlasıyla yapıyoruz. Bir saniye susmadan boğazımız patlayana kadar bağırıyoruz. Yine ortalığı bu statta kimse yıkmaz.
Durma, bağır, devam. Devam.
Tim için Oğuz. Teşekkürler Batuhan Kurt. Galatasaray sarı lacivert takımını görünce dayanamıyor demiş.
Yüksel abiyle Mustafa abi bizi izliyor. Diyor ki coşkunuza hayranım.
Sarı siyah.
Her ikisine çok selamlar.
Bodo.
Eyvallah.
Evet, yayınımızın sonuna geldik arkadaşlar. Maç sonunda tekrardan bu ekip sizlerle beraber olacak It's in the Game'de. Umarım galibiyeti kutlarız. Umarım güzel bir yayın yaparız. Keyifli bir yayın yaparız. Maç önünde de söylemiştik keyifli bir devre arası olsun diye. İnşallah keyifli bir maç sonu da olur. Tekrardan hep beraber olacağız. Bizlere izlemeyi bırakmayın.